Yaptığım yapbozum ve ben. Down. Bum, bum. He, kolaymış ya, tamam. Ha, neden gitti ya? He, yüklüyor şimdi. Kolaymış, kolaymış. Bye. Ya. Yok, zormuş. What, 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 what? Yok ya. Yok, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Bu nasıl yapmaz? Do, tiş, du, tiş, du, tiş, du, du, tiş, du, tiş. Ama sonra şimdi o zaman ben bu yapbozun sahibiyim. Bunu kolaylaştırayım. üç yüz parça. Evet, ben bunu bilerek yaptım videoyu çekmek için. Şimdi başlıyorum. Şimdi bunu şöyle kolay yap. Şimdi de bunu indir. elli yap. Yok, elli olmaz. doksan bir yok. altmış altı, yetmiş iki olsun. Döndürme olmasın. Tamam de. Tamam. Tamam dedim. Şimdi özellikler yok. Özellikler dedim. Şimdi gidelim. Bu mu? Kaydedilmiş. Yeni. Heh, tamam, yeni. Vay, çok kolay oldu ha. Şimdi bunu yapmaya çalışacağım. Eee, nem, nem. Bu sonlara doğru olacak. Şimdi bulayım. Ya yine de zor oldu ha. Fark ettiniz mi? Bu benim kendi yapbozum. Kendi yapbozumu yapamıyorum. Çok tuhaf. Neyse, devam edeyim. Şuraya mı bağlayacağız ya? Herhalde bununla bu aynı. Yok. Değilmiş. Neyse. Ee, bunu kısa video yapacağım için kısa tuttum. Daha fazla detaya girmeden videoyu kapatayım. Zaten yapbozum da böyle kalacak. Zorlaştırmayacağım. Farklılık yapmayacağım. Abone olmayı unutmayınız. Di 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 T V Tata yedi kanalıma abone olmayı unutmayın.